Sözlerimin başında değerli arkadaşlar bu felaketin ne anlama geldiğini göstermek için size Malatya'nın ekmeği, aşı, hepimizin geleceği olan bu kayısı çağlaları size göstermek istiyorum. Adeta sünger gibi içinde can kalmamış, tamamen yanmış durumda. Bu maalesef bizim Malatya'nın ve bölgenin en önemli gelir kaynağı. Sadece Malatya'nın değil, Baskil'in, Elbistan'ın, Gürün'ün en önemli gelir kaynağı bu hale dönmüş durumda. Sadece çağla yanmamış değerli arkadaşlar. Keşke sadece bugün bu, bu yıl çağların yanmasıyla Malatya kurtulabilseydi ama maalesef dallar yanmış. Bakın şu dallar arkadaşlar. Bakın şu insanların çocuğu gibi baktığı, evladı gibi baktığı, çoluğundan çocuğundan kesip, evinden barkından kesip gelecek umutlarını yatırdığı şu dallara bakın, ağaçlara bakın. Bakın şurada değerli arkadaşlar bunu kırmak istiyorum. Bakın şurası tamamen yanmış durumda. Bunu niye kırıyorum, niye gösteriyorum size? Bu sadece bu yılki ürünün yanması anlamına gelmiyor. Bu önümüzdeki yılda bu ağaçların meyve vermeyeceğini gösteriyor. Ve maalesef bu ağaçların birçoğunun kesilme tehlikesiyle karşı karşıya. İnsanlar belki yaşamları boyunca, hatta yaşayanlar hiç görmemişler. yüz yılın yaşamış olduğu en büyük felaketle karşı karşıyayız diyorlar. Malatya biliyorsunuz, Malatya, Maraş ve on bir ilimiz deprem felaketinden etkilendi. Değerli arkadaşlar, Malatyalılar adeta ikinci depremi yaşıyor. İkinci depremi yaşıyor. İkinci dep ilk depremde altı Şubat büyük felakette insanlar canlarını kaybetti. Şimdi ocakları söndü. Ocaklarına resmen ocakları söndü ve insanlar gelecekle ilgili hiçbir umutları kalmamış durumda. Değerli arkadaşlar, hem yanmış hem meyvesi yanmış, sadece kayısı değil bakın. Örneğin Yeşilyurt'un, Gündüzbey'in, Banazı'nın, Kileğin, Yakınca'nın, Bostanbaşı'nın en meşhur ürünü, Türkiye'de aromasının eşi örneği yok. Dalbastı kirazlarının tamamı yanmış durumda. Badem son yıllarda çokça ekiliyordu. Badem yanmış durumda. Badem yok değerli arkadaşlar. Elmamız yok, armudumuz yok, eriğimiz yok. Hiçbir şey kalmamış durumda. Bakın değerli arkadaşlar, bizim gibi tarıma dayalı illerde maalesef önümüzdeki dönem çok zor geçecek. Bir deprem yaşamışız, ikinci bir depremi, büyük felaketi yaşıyoruz. Herkes bir hissedecek, bizim gibi depremi yaşamış insanlar iki hissedecek. Bu konunun dikkat çekmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, eğer bahçeyi görmediyseniz, eğer köyü görmediyseniz bu felaketin ne anlama geldiğini uzaktan göremezsiniz.
Dolayısıyla bu böyle bir araştırma komisyonu kurulması önemli, kıymetli. Umarım çiftçinin lehine çalışmayı yapar. Şimdi değerli arkadaşlar, bu konuşmayı yaparken ben bu konuşmayı aslında umutlarını yitiren çocuklar için, emeklerini bir gecede yitiren çiftçiler için, sofralarına yarın ne koyacağını bilemeyen kadınlar için, ceyiz parası biriktiren genç kızların ve kadınların adına yapıyorum. Değerli arkadaşlar, bu konuşmayı aslında Manisa'daki üzümcülerin, Isparta'daki, Amasya'daki elmacıların, Adana'daki limon ve karpuz üreticilerinin, Maraş'taki kayısı, ceviz, elma üreticilerinin, Giresun'da, Ordu'da fındık, Bilecik'te beş bin yedi yüz dönüm serada domates yetiştiren, yirmi bin dönüm karpuz, otuz bin dönüme şeftali üreten ama bugün bir tane şeftalisi kalmayan insanlar için yapıyorum. Bursalılar için yapıyorum, Bilecikler için yapıyorum. Elazığ'daki kayısı, üzüm, şeker pancarı için yapıyorum. Tekirdağ'daki alın teriyle geçinmeye çalışan çiftçiler için yapıyorum. Antalya'da, Mersin'de narenciyesi üreticiler için yapıyorum. Çorum'da, Hatay'da, Burdur'da, Tokat'ta, Konya'da, Adıyaman'da, Niğde'de, Karaman'da, yani kısaca tüm ürünleri yanmış çiftçiler için yapıyorum. Değerli arkadaşlar, Türkiye tarihinin yaşamış olduğu en büyük felakette karşı karşıyayız. Doğudan batıya, kuzeyden güneye ülkenin neredeyse tamamı doldu, dondu. otuz altı ilde zirai dondan pek çok tarım ürünü etkilendi. Birçok üründe çok ciddi zarar gördü. Türkiye'nin iki bin yirmi dört yılı itibariyle toplam tarımsal hasılası altmış sekiz buçuk milyar dolar. Bu tarımsal hasılanın yüzde yirmisini oluşturan meyvecilik sektörü on dört milyar dolarlık katma değer sağlıyor. Bu alanda kimi bölgede yüzde altmış, kimi bölgede yüzde yüz civarında bir büyük felakette karşı karşıya. Zaten değerli arkadaşlar, burada çok iyi tarımı bilen arkadaşlarımız var. Sevgili İlhami Özcan Aygün var. Tarım, Türkiye tarımı çökmüş durumda. Türkiye çiftçisine, Türkiye tarımına ülkeyi yıllardan beri yöneten iktidar adeta düşman gibi davranıyor. Bakın değerli arkadaşlar, hepimiz biliriz, ilkokulda öğretirler yaşlı yetenlere. Derler ki Türkiye dünyada tarımda kendi kendine yeten nadir ülkelerden biriydi. Ama şimdi ithal etmediğimiz ürün kalmadı. Adeta ülke ta, ülkenin tar, ülke ekonomisinin üzerine tarım yük gibi görüldü arkadaşlar. Anayasa gereği verilmesi gereken hiçbir destek verilmedi. Çiftçiye verilmeyen destek çiftçinin cebinden çalınarak yandaşlara verildi. Çiftçinin mazotuna verilmeyen vergi desteği maalesef yatlara, katlara verildi. Kısaca çiftçilere tarıma düşman anlayışla yönetilen bir ülke durumuna düştük. Çiftçinin değerli arkadaşlar iki bin yirmi beş kanuna göre verilmesi gereken yüzde bir altı yüz on beş milyar iken çiftçiye yüz otuz beş milyar veriliyor. dört yüz seksen milyar verilmiyor. Anayasal hakları çiftçinin elinden adeta cebinden çalınarak yandaşlara peşkeş çekiliyor. Şunu herkes bilsin ki tarımı hor görenler yarını zor görür.
Değerli arkadaşlar, yaşadığımız büyük felaketi mutlaka yerinde görmemiz lazım. Bu felaketin ne anlama geldiğini görürüz. İlk, maalesef öyle ki iki bin yirmi beş üretim sezonu başlamadan bitti. Her ilden çığlıklar yükseliyor. Her evden ağıtlar yakılıyor değerli arkadaşlar. Memleket taziye evine dönmüş durumda. Evlerden, köylerden ölü çıkmış gibi herkes. Değerli arkadaşlar, milletin geleceği yanmış, öyle bir vurmuş, öyle bir etkilenmiş ki yaprağı yanmış, dalı yanmış, yirmi santimin üzerindeki tüm tarım ürünleri yanmış durumda. Ağaçlar kesilmek zorunda kalıyor. Değerli arkadaşlar, mutlaka Tarım Bakanlığı hikaye okumak yerine çiftçinin, üreticinin ne yapacağını anlatmalı. Kayısı, kayısı tekrar nasıl hayat bulacak, o ağaçları nasıl kurtarabileceğiz, mutlaka ciddi öneriler getirmesi lazım. Bakın eskiden ürünler bölge bölge yanıyordu. İşte Tohma boyundaki düşük rakımlı yerlerde bazen erken çiçek açtığı için yanıyordu. Bazen yüksek yerler yanıyordu. Bazen bölgesel yerlere don, don vuruyordu. Ama şimdi yanmayan yer yok, yanmayan köy yok, yanmayan ilçe yok, yanmayan bahçe yok değerli arkadaşlar. Bu sadece çiftçiyi mi etkileyecek? Birinci etkileyeceği kesim tüketici arkadaşlar, tüketici. Artık tüketici domates bulamayacak ucuza. Artık tüketici kayısı bulamayacak, tüketici elma bulamayacak, tüketici şeftali bulamayacak. Dolayısıyla tüketici de çok ciddi bir şekilde etkileyeceğini görmek, görmek mümkün. Ayrıca <coughs> sadece kayısının yanması, ürünlerin yanması, tarım ürünlerinin yanması sadece üreticileri, üreticileri de etkilemeyecek. Bakın Malatya'da hesaplarımıza göre beş yüz elli bin kişiyi etkilemesi öngörülüyor. beş yüz elli bin kişiyi beş yüz milyon dolar, iki yüz milyar liraya yaklaşık bir zararla karşı karşıyayız. Mevsimlik işçisi var, traktörcüsü var, nakliyecisi var, bakkalı var, ilaççısı var, lokantacısı var, müteahhiti var. Zaten depremden dolayı yerle bir olmuş, hala kendini toparlayamamış bir şehir nasıl yaşayacak? Soru işareti. Esnaf hala konteynerde yaşamını sürdürmeye devam ediyor değerli arkadaşlar. Bunun üzerine bir de bu büyük yıkım olunca gelir olmayacak. Kimse esnaftan alışveriş yapamayacak. Dolayısıyla çok önemli tedbirlerin alınması gerekiyor. Malatya gibi, Maraş gibi, Adıyaman gibi depremde yerle bir olmuş şehirlere mutlaka öncelikli olarak destek verilmesi gerekiyor. Değerli arkadaşlar, <coughs> çiftçinin durumu perişan. Bakın birazdan önerilerimizi söyleyeceğiz. Birazdan önerilerimizi söyleyeceğiz. Ağaç, ağaçların yandı diyoruz ağaçlar. Bu insanların tekrar ayağa kalkabilmesi için hem teknik olarak destek verilmesi lazım, hem de maddi olarak destek verilmesi lazım. Bakın çiftçilerin değerli arkadaşlar, çiftçi borçları almış başını gidiyor. altı yüz otuz bir milyar olan borç dokuz yüz yirmi yedi milyar. İcralık borç, borç iki milyar iki yüz yirmi dokuz milyardan dört milyar altı yüz altmış bir milyara çıkmış durumda. Buradan haykırıyoruz. Bir tane çiftçinin evinin önüne icra götürürseniz iki yakamız elinizde olur.
Çiftçinin kapısına icra götürürseniz iki elimiz yakanızda olur, gelir çiftçinin yanında dururuz. Bu ortamda cenazenin çıktığı evde örfümüze, geleneğimize göre cenaze evine icra gönderilmez, cenaze evine borçlu gitmez. Cenaze evine lütfen bu borçları silin, icraları kaldırın. Değerli arkadaşlar, bakın neler yapılmalı. Tarsim denen bir kurum var. Kimse prim ödeyerek ürünü sigorta etmesi mümkün değil. Malatya'da en fazla Tarsim'e, Tarsim'de sigorta yaptıran toplam çiftçinin yüzde on beşini geçmiyor. Tarsim primleri maalesef yüksek. Bütün Tarsimli olsun olmasın, bütün zarar gören insanlar, Ç K S'ye kayıtlı olsun olmasın, bütün insanlar, bütün çiftçiler bundan...
Tamamlayın Sayın Ağbaba, buyurun.
Ayrıca değerli arkadaşlar, bakın sulama birlikleri suya yüzde otuz beş zam yaptı. Geçen yıl yüzde dört yüz zam yaptı deprem bölgesinde. Bu zamlar geri alınmalı. Çiftçiden bu dönemde elektrik parası, su parası istenmemeli. Ziraat Bankası'na ve bankalara olan borçlar faizsiz en az iki yıl ertelenmeli. Tarım Kredi Kooperatifindeki borçlar en az iki yıl faizsiz ertelenmeli. Çiftçi sadece bankadan, Tarım Kredi Kooperatifinden borç almıyor. Eşinden, dostundan alıyor, altın alıyor, borç alıyor. Bu çiftçilere maddi destek verilmeli. Ç K S kaydı bulunsun bulunmasın bütün çiftçinin zararı karşılanmalı. Tüm çiftçilerimize mutlaka ve mutlaka nakit destek sağlanmalı. Değerli arkadaşlar, sulama ve enerji bedellerinde indirim yapılmalı. Bakın bu çiftçiler mazotu borçla, ilacı borçla alarak çocuğuna baktığı gibi ağaca bakıyor. Destek.
Selamlayın Sayın Ağbaba, buyurun.
Değerli arkadaşlar, bakın ağacı bilmeyenler, tarımı bilmeyenler bilmezler. İnsanlar bu ağaçlara, bu fidelere kendi çocuklarına yapmadıklarını yapıyorlar. Kendi çocuklarına vermediklerini veriyorlar. Buna bakım devam edecek. Bu ağaç verim versin, vermesin. Buna bakım devam edecek. Aynı su, aynı ilaç, aynı gübre, aynı emek verilmeye devam edecek. İki yıl ürün almayacak ama evladına baktığı gibi bakacak. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka çiftçimize maddi destek verilmelidir. Komisyonun kurulmasını olumlu buluyoruz. Bütün meclisimizin de çiftçinin derdine derman olması dileğiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum.